O, o, tuz pus. Hiç yakıştıramadım sana. Oğlum biz hemşeriyiz lan. Zerdüşt. Gel buraya. Bak abuşluk yapma. Bak sana yine yaparım ha. Hmm. Zırto. Seni var ya seni, seni var ya seni. Seni var ya seni. Yesinler seni. Evet, az kaldı. Az kaldı. Ay, dur bakalım. Biraz bizim oralardan havalar mı söylesek he? Dama çıkmış bir güzel. Dalilo, dalilo. <laughs> O seni yesinler ya. Hadi bakalım.